Merhaba gençler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatma Hoca. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gençler, nerede kalmıştık? Platonun varlık anlayışında değil mi? Dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar, Platonun varlık anlayışına bakacak olursak, Platon varlık anlayışını varlığın değişimini kabul ve reddeden düşüncelerden yola çıkarak oluşturmuştur, tamam mı? Varlık anlayışını da idealar kuramı olarak isimlendirmiştir. Yani arkadaşım bak, şimdi Platon varlık anlayışını oluşturmadan önce bakıyor ki bir varlığın değişimini kabul edenler var. Bir de varlığın değişimini kabul etmeyenler var. Yani ne yapıyor? Varlığın değiştiğini reddediyorlar. Tamam mı arkadaşlar? Bu iki zıt düşünceyi alıyor, tamam mı? Bir değişene bakıyor, yani değişimi kabul edene bakıyor. Bir de değişimi reddedene bakıyor. Ne yapıyor? Bundan hareketle kendi varlık anlayışını oluşturuyor gençler. Tamam mıdır? Bu varlık anlayışını da az önce de söylediğim gibi idealar kuramı adını veriyor. Bak şimdi kafanda şu şekilde kodla genç. Platonun varlık anlayışı eşittir idealar kuramı. Tamam? Arkadaşlar, Platon'a göre gerçek varlık. Platon neyi arıyordu? Değişmeden kalabileni arıyordu değil mi? Az önce söylemiştim bak varlık anlayışına az önce söylemiştim dediğim bir önceki videom oluyor gençler. Neyi arıyordu? Değişmeden kalabilen gerçekliği arıyordu değil mi? İşte Platon'a göre gerçek varlık değişmeden kalabilen olmalıdır. Çünkü değişmesini istemiyor. Neden? Çünkü değişirse üzerinde uzlaşılabilecek bir şey olmaz. Kişiden kişiye değişir değil mi? O yüzden değişmemesini istiyor, tamam mı? Yani bu şekilde, yani Platon da şu şekilde açıklıyor arkadaşlar. O benim deyimimde. Diyor ki değişirse eğer diyor, aksi halde gerçek varlığın bilgisine ulaşamayız diyor. Tamam mı? Bunu demek istiyor işte. Şimdi arkadaşlar Platon'un varlık anlayışının temeline bakmamız gerekiyor ki varlık anlayışını anlayabilelim. Platon'un varlık anlayışının temelinde akılla kavranabilen. Neden arkadaşım, neden? Çünkü Platon, tamam mı? Neyi de savunuyordu aynı zamanda? Rasyonalizmi de savunuyordu değil mi? Kusura bakmayın. Rasyonalizm neydi? Akıl, akıl, bilginin akılla kavranabileceğini savunan düşüncelere biz ne diyorduk? Rasyonalizm adını veriyorduk değil mi? O zaman temelde ne var? Bizim akılla kavrayabileceğimiz, değişmeyen, kendi kendinin nedeni olan. Neden kendi kendinin nedeni? Çünkü başka bir şey varlığın nedenini oluşturursa o şey değişebilir gençler, tamam mı? Yani tek başına olması gerekiyor, tamam? İşte Akılla kavranabilen, değişmeyen, kendi kendinin nedeni olan gerçek varlıklar, idealar vardır diyor. Bak o zaman Platon'a göre değişmeyen gerçek varlıklara biz ne diyormuşuz? İdealar diyormuşuz gençler. Bak bu isimlendirmeleri Platon'un kendisi yapmaktadır. Biz kendimiz kalkıp da Platon'un varlık anlayışını idealar kuramı ya da değişmeden kalabilen gerçek varlıklara idealar demiyoruz. Filozofumuz bu şekilde adlandırdığı için böyle söylüyoruz, tamam mı? Arkadaşlar Platon değişmeyeni arıyorsa, değişmeyen gerçek varlık da idealarsa, idealar acaba dış dünyada olabilir mi? Olamaz değil mi? Arkadaşlar dış dünyaya bakacak olursak dış dünya dediğim ne? Bizim duyularımızla algıladığımız dünya. Değil mi arkadaşlar? Gözümüzle gördüğümüz, kulağımızla duyduğumuz, bu yani şu an içerisinde yaşadığımız dünyayı düşünün arkadaşlar. Buna duyusal dünya diyebiliriz. İşte diyor ki idealar duyusal dünyanın dışındadır, tamam mı? İdeaları barındıran tümel varlıklar alanına idealar evreni adını verir. Yani idealar neredeymiş? İdealar duyusal dünyada değil, Platon'un adlandırmasıyla idealar evreni yani idealar dünyasında bulunmaktadır idealar, tamam? İdeaları unutmuyoruz bak. İdealar neymiş? Değişmeden kalabilen gerçek varlıklar. Akılla kavranıyor aynı zamanda bunlar, tamam mı? Kavranıyor. Tamam? Şimdi kafamda kodladım. İdealar değişmeden kalabiliyorsa, kalabilen varlıklarsa, duysal dünyada da değişim var. O zaman zaten idealar duysal dünyada olamaz. Duysal dünyada değilse nerede olabilir? O zaman Platon'un adlandırmasına bakacağım ben. O zaman idealar Platon'un deyimiyle idealar dünyasındadır diyoruz, tamam? Bak bunu senin deyiminle ben sana söyledim genç, tamam? Gerisi yani sana kalmış. Bak arkadaşlar neden sürekli tamam diyorum? Çünkü sanki böyle size soru soruyormuşum, size cevap veriyormuşsunuz gibi hissediyorum arkadaşlar. O yüzden. Şimdi duysal alana bağlı olan varlıklar. Dış dünya yani duysal alanı reddediyorsa neden reddediyor? Yani idealar burada olamıyorsa neden olamıyor? Çünkü değişim olduğu için. Reddedecekse madem ne yapacak? Ona göre bir açıklama yapacak değil mi? Duysal dünya ile alakalı arkadaşlar. İşte duysal alana bağlı olan varlıklar ise idealardan pay alarak var olan fenomenlerdir diyor. Bak fenomen. Tamam mıdır? Arkadaşlar fenomene ne adını vermiştik biz? Ne adını vermiştik? Hatırladığınızı duyar gibiyim. Neydi fenomen? Hı?
Duyularımızla algıladığımız her şeye biz fenomen adını veriyorduk değil mi? Duyularımızla algıladığımız her şey mantıken nerede olacak? Duyular dünyasında olacak değil mi? Yani duyusal, duyular dünyası, duyusal dünya. Onun deyimiyle, tamam mıdır? Arkadaşlar bak, gerçek yani şu şekilde tanımlayayım ben size. Biraz kafanız karışıyor, anlıyorum sizde. Duyusal varlıkları idealar var olduğu için vardır diyor bak. Ne yapıyormuş bu duyusal varlıklar? Yani duyusal varlıklar dediğine duyusal evrende yer alanlar, yer alan varlıklara duyusal varlıklar adını veriyor. İşte bu varlıklar bizim duyularımızla algıladığımız varlıklardır. Tamam, biz bunları duyularımızla algılıyoruz ama onlar idealardan pay aldıkları için, yani pay ne? İdealar var ki duysal varlıklar var demek istiyor. Tamam mı? Biraz kafa karıştırıcı ama değil. Neden? Şu şekilde anla. İdeaları savunuyorsa arkadaşım ne yapacak? Duysal olanı reddedecek. Neden? Duysal olanla çünkü değişim var. Çünkü değişim var. Platon da değişimi reddediyorsa, değişmeyenin peşindeyse ne yapacak? Tabii ki de duysal olanın var olmasını idealara bağlayacak değil mi gençler? Tamam. Bu şekilde düşün. Arkadaşlar, gölge ve yanılsama olan tekil varlıklar alanına duysal evren adını veriyor. Bak onun için duysal evrende var olanlar gölgedir, tamam mı? Birer gölgedir, birer yanılsamadır. İdealardan pay alarak var olmuşlardır, tamam mıdır? Yani ideaların birer kopyasıdır bu duysal varlıklar, tamam mıdır arkadaşlar? Şimdi duyularla algılanan varlıklar neredeydi? Duysal evrendeydi, duysal alandaydı değil mi? İşte değişme ve farklılaşma yatkınlıklarından dolayı gerçekliği oluşturamazlar gençler. Bunlar gerçekliği oluşturamıyorsa neyi oluşturacak? Tabii ki de idealar oluşturacak. Bak her kapı nereye çıkıyor? İdeaları çıkıyor bak. Ne yapıyor? Duysal olanları reddederek gerçekliğin idealar olduğunu savunuyor filozofumuz, tamam mı? Bu kadar basittir işte. Dediğimiz gibi duysal evren idealar evreninin kopyasıdır ve gerçeğin soluk bir gölgesidir. Arkadaşlar bak bu benzetmeleri, bu tanımlamaları kesinlikle ben yapmıyorum. Bunlar filozofumuzun deyimiyle tanımlanmıştır, tamam mı? Yani filozofumuz tanımlamıştır bunları bu şekilde. Duysal evren, gerek duysal evrene gerekse idealar evrenine, tamam mıdır? Şimdi duysal evrendeki tekil varlıklar. Neden tekil varlıklar diyor? Tekil varlıklar yok mu arkadaşlar? Tek tek baktığımızda varlıklar var. İdealar var olduğu için vardırlar diyor. Bak ne kadar büyük bir düşünce ortaya atmış bak. O kadar değersiz görüyor duysal varlıkları. Eğer diyor idealar olmasaydı diyor, duysal varlıklar tekil varlıklar olamazdı diyor bak. İdealar var ki duysal varlıklar, tekil varlıklar vardır diyor. Bak muazzam bir düşünce. Arkadaşlar birincisi Parmenides, ikincisi Platon bak. O kadar böyle muazzam düşünceleri var ki insanı etkileyen. Anlaması da bayağı bir zor zaten. Şimdi arkadaşlar Platon'un varlık anlayışına baktığımızda Platon'un mağara alegorisi. Biz buna felsefede benzetme adını veriyoruz gençler. Bak işte kavram. Kavram neden bilmen gerekiyor? Bak alegori dese sen alegorinin ne anlama geldiğini bilmezsen bu iş olmaz arkadaşım bak. Alegori eşittir benzetme. Tamam? Arkadaşlar filozofumuz bir benzetme yapmış. Buna da mağara benzetmesi adını veriyoruz. Arkadaşlar ben kısaca bak burada ben sizin için şuraya koydum benzetmeyi. Tamam ama ben kendi deyimimle kısaca bu benzetmeyi size anlatacağım. Buradan okumayacağım. Arkadaşlar filozofumuz diyor ki bir mağara düşünün diyor, tamam mı? Karanlık bir mağara düşünün diyor. Bazı insanlar var diyor. İşte bu bazı insanlar bu karanlık olan mağaraya ayaklarından zincirlenmişlerdir diyor, tamam mı? İşte zincirlendikleri için bu insanlar kafalarını sağa sola da çeviremiyorlar, tamam mı? Sadece karşılarında mağara duvarı var ve bu mağara duvarını görebiliyorlar, tamam mıdır? Ve de şunu da unutmuyoruz. Bu insanlar doğuştan beri bu mağaradadır, tamam mı? Yani sonrasından konulmamışlar. Doğduklarından beri bu mağaradalar, tamam mı? İşte arkadaşlar bu mağarada olan insanların dışında da mağaranın girişinden yansıyan nesnelerin gölgeleri var, tamam mı? İşte bu gölgeler duvara yansıyor. Oraya zincirlenmiş mahkumların, yani mahkum demeyeyim de buraya zincirlenmiş insanların karşısındaki duvara yansıyor, tamam mı? Görüyorlar oradaki bağlı zincirli olan insanlar. İşte onlar bu gölgeleri, tamam mı, gerçeklik olarak algılıyorlar, tamam mı? Aslında bir insan bilir ki gölge gerçeklik değildir, değil mi? Sadece bir şeyin yansımasıdır bak. Mesela şu şekilde düşün. Elinde bir kalem var. Sen kalemin gölgesinin bir yansıma olduğunu biliyorsun. Gölgeye kalkıp da gerçeklik mi diyorsun? Kalemin kendisi mi diyorsun? Demiyorsun değil mi? Ama bu insanlar doğuşlarından beri mağarada zincirli olduklarından dolayı ve başka bir şey de görmedikleri için o gölgeleri gerçek zannediyorlar. Yani gerçekliğin kendisi zannediyorlar gençler, tamam mı? Yani senin mesela gölgeyi kalem demiyorsun değil mi? Çünkü biliyorsun yansıma olduğunu ama oradaki insan diyor ki o gölge, ha bu bak bu kalem, tamam mı? Bunu demek istiyorum. İşte arkadaşlar peki demeniz lazım ki bu insanlar hiç mi mağarayı terk edemiyor? Arkadaşlar Nihayet bir gün bu bağlı olan, yani ayaklarından zincire bağlı olan insanlardan bir tanesi zincirlerinden kurtuluyor ve mağarayı terk ediyor, tamam mı? Mağarayı terk eden bu insanımız da mağaranın dışında yeni gerçeklikler ile tanışıyor, tamam mı? Duvarda gördüğü gölgelerin aslında gerçek olmadığının farkına varıyor. Bir şaşkınlık yaşıyor, tamam mı? Ha, bak gerçeklik aslında benim bildiğimin tam tersiymiş. Duvara yansıyan gerçeklik değilmiş. Sadece bir yanılsamaymış. Gerçeklik bunlarmış diyor, tamam mı? İşte bu öğrendiği bilgiyi de hemen gidip arkadaşlarıyla paylaşmak istiyor. Mağaradaki arkadaşlarıyla paylaşmak üzere gidiyor. Ama mağaradaki arkadaşları mağaranın dışında farklı bir gerçeklik olduğuna inanmıyorlar. Ne kadar anlatmaya çalışsa da anlatamıyor gençler. Çünkü neden? Hiç doğduğundan beri o mağaradan çıkmamış arkadaşları. Gördüğüne inanıyor. Sen ne kadar mesela kurtulmuş olursan ol yani, geldin söyledin. Ne oldu? İnandıramadın. Tamam mı? İşte arkadaşım, bu mağaradaki insanlara mağaranın dışındaki gerçekliği aktarabilmek de imkansızdır. Filozofumuz neden böyle bir benzetme yapıyor gençler? Şimdi biz bu idealar dünyasını anlamaya çalışıyoruz ya, anlayamıyoruz, zorlanıyoruz anlarken. İşte filozof da diyor ki, yani Platon diyor ki işte ben böyle bir evren tasarlıyorum. Aslında bak bu duysal evren bu mağaranın duvarındaki gölgelerdir diyor, tamam mı? Duysal evrende var olan her şey mağaranın duvarında var olan gölgelere benzer diyor, tamam mı? Bu yüzden benzetme yapıyor. Yani diyor ki nasıl ki mağaranın duvarındaki gölgeler gelip geçici bir yansımaysa, gerçek değilse, duysal evrende var olan şeyler de bir gerçek değildir diyor. Bir yanılsamadan ibarettir diyor. Ama insanlar onu gerçeklik olarak algılıyor diyor. Neden? Çünkü yaşamları boyunca insanlar bu duysal evrenin içerisine doğmuşlar değil mi gençler? Nasıl ki bak o mahkumlardan bir tanesi kaçmış, kurtarmış kendini. Asıl gerçeklikle tanışmış ve bunu arkadaşlarıyla paylaşmak istemiş. Ama arkadaşları ne yapıyor? Dediklerine inanmıyorlar değil mi? Çünkü neden? Ömürleri boyunca mağaradan çıkamamışlar. Onların gerçekliği gördükleri şey. İşte Platon da diyor ki ben size istediğim kadar idealar dünyasını anlatayım diyor. Yani siz bunu görmediğiniz için, doğuştan beri duysal evrende var olduğunuz için diyor. Ya bana inanmakta zorlanabilirsiniz diyor, tamam mı? Yani bu şekilde hani bir benzetme yapmaya çalışıyor ki kendi düşüncesini, yani idealar dünyasını daha iyi size anlatabilmek için, tamam mı? Arkadaşlar bak kafanızda daha iyi otursun diye bak ben buraya resmini de koydum. Sadece işitsel olarak algılamayın diye bak.
Burada ne görüyoruz arkadaşlar? Bir mağara var değil mi? Bak zincirleriyle bağlılar bu insanlar doğdukları günden bu yana. Bak mağaranın duvarına gölgeler yansıyor ve sadece onlar bu gölgeleri görebiliyorlar. Neden? Çünkü başlarını sağa sola çeviremiyorlar. Sadece önlerini görüyorlar değil mi? İşte bu duvardaki gölgeler aslında onlar için bir gerçekliktir. Ama neydi? Mağaranın dışında asıl gerçeklik vardı. Bu gölgeler sadece bu mağaranın dışındaki gerçekliğin birer yanılsamasıydı, değil mi? Arkadaşlar o zaman biz duysal evrende yaşayan insanlar olarak aslında mağara ne oluyor? Bizim duysal evrenimiz. Değil mi? Duysal evrende var olan şeyler ise, duysal evrende var olan varlıklar ise mağaranın duvarına yansıyan gölgeler. Değil mi arkadaşlar? Platon bize gerçeği göstermeye çalışıyor idealar dünyasıyla. Biz ne yapıyoruz? Onu anlamakta güçlük çekiyoruz. Neden? Bizim gerçekliğimiz duysal evren ve duysal evrende gördüklerimiz. Değil mi? Duysal evrende gördüğümüz varlıklar bizim gerçekliğimiz. Bunu anlatmaya çalışıyor. Bak arkadaşı ne yapıyor? Arkadaşlarından bir tanesi asıl gerçeklikle tanışıyor ve şaşırıyor. Tamam mıdır? Şimdi filozofumuz şu şekilde de bir tanımlama yapıyor arkadaşlar. Bir benzetme yapıyor. Yani bu benzetmeden hareketle diyor ki alegoride mağaranın toplumu, bizim yaşadığımız duysal evrendeki toplum, tamam mı? O zincir ise o toplumsal yapı içerisinde var olan kurallar. Biz ne yapıyoruz? Toplum içerisinde var olan o kurallardan kurtulabiliyor muyuz arkadaşlar? Nasıl ki o mahkumlar zincirlerinden kurtulamıyorsa biz de toplumsal yapı içerisinde var olan kurallardan maalesef ki kurtulamıyoruz. Neden? Bu zamana kadar öyle gelmiş ve çünkü kalıplaşmış değil mi gençler? İşte mağaranın duvarına yansıyan gölgeler de toplumda kabul edilen doğruları sembolize ettiğini biz ileri sürebiliriz, tamam mıdır? Buna göre zincirini kıran birey ne yapıyor? Gerçek hakikatin peşine düşen bir filozofu simgelediği kadar sorgulayan insanı da temsil eder. Arkadaşlar.